Neden sevilmiyorsun? Bir ilişkide gerçekten neden doğru dürüst beni sevecek birini bulamıyorum? Bu soruyu o kadar çok duyuyorum ki ve herkese göre farklı nedenler çıkıyor. Bazen yaptığımız bir davranış sevilemeyecek hale getiriyor. Bazen de iyi niyetiyle bizi sevecek diye yaptığımız bazı şeyler tüm iyi niyetimizle yaptıklarımız bizim lehimize dönüşmeye başlıyor. Suç karşı tarafta mı, sevmesini mi bilmiyor, değerimizi mi anlamıyor yoksa bizde mi? Ortada bir suç varsa bu karşılıklıdır arkadaşım. Karşı tarafı suçlarsan sen kurban olmaya devam edersin. Kendini suçlarsan da kurban olmaya devam edersin. Kendine acırsın. Acınacak bir halin olmadığını, kendini ezdirmeden sevmeyi, sevilmeyi, sevebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için doğru insanı sevmekten aslında başlamamız lazım. Peki doğru insan kim? Videonun sonunda bunu öğreneceksin. Zaten ona gelmeden önce birçok şey işleyeceğiz. Biliyorsunuz 6 haftadır kaçma ve kovalama serisinden bahsediyorum size ve her videoda bir kuraldan bahsettim. Bu seriyi takip etmek isteyen arkadaşlarım, ilk defa videoyu izleyen arkadaşlar aşağıda açıklamalar kısmında ve serinin ilk videolarında izleyebilirler. Bugün neden sevilmediğimizi anlayacağız. Çünkü sevilmediğin bir yerde durarak, sevgiyi alamadığın bir yerde durarak bir ilişkiyi zorlamaman gerektiğini belki de anlamış olacaksın. İlişkileri ne kadar zorlarsan o kadar çok direnç gösterme eğilimindedir. Şimdi hocam ben maddi manevi yanındayım, destekçisinim. Bugüne kadar ilgimle, özenimle, onun yanında, emeğimle onun yanında olduğunu hissettirdim. Bu mu olacaktı hani karşılığı? Ben onu sevmekten ve destek vermekten başka ne yaptım, bunu hak edecek ne yaptım diyen arkadaşlarımız olabilir aranızda. Peki birisi senin böyle çok üstüne düştüğünde, çok aşırı sevdiğinde senin geçmişte tavrın ne oldu? Senin ilgini çekmeyi başarmış mıydı? Şimdi o zaman Erdem ilgi göstermeyecek miyiz? Sevdiğimizi belli etmeyecek miyiz? Bir şeyler yapmayacak mıyız? Dediğinizi duyar gibiyim. Yapacağız ama doğru bir programla ve doğru kişiye. Ancak öncelikle o doğru kişi kim biliyor musunuz? Kendimizi sevmemiz ve partnerimizi de doğru sevmeyi öğrenmemiz. Kendini sevmediğin zaman zaten sevilebilmek için bir şeyler yapmaya başlarsın. Ve o zaman da işte kurban olmaya başlarsın arkadaşım. Bugün neden sevilmediğimizi, böyle zor bir konu aslında bugünkü konu ama işleyeceğiz. Yanlış davranışlar yapıyor olabilirsin belki. Belki de bilinçaltı yazılımında karşı tarafı sevilmeyecek hale bir süre sonra getiriyor olabilirsin. Bunu anlamaya bugün sizi davet ediyorum. İzlemeye devam edin. Dolu dolu bir video oldu. Hazırsanız arkadaşlarım arkanıza yaslanın. Notlarınızı, kağıtlarınızı, kalemlerinizi alın. Başlıyoruz. Şimdi Erdem, videolarında ana temayı bize tek bir cümleyle söyleyecek olsan ne derdin diye bana soracak olsanız size derdim ki hayallerinizi ve hedeflerinizi asla bırakmayın. Yoksa da hayal ve hedef oluşturun, yapın derdim.
Hiçbir kimsenin hayali ve hedefi olmayın derdim. Hayal ve hedeflerinizi ya bırakıyorsunuz arkadaşlarım, ya bunlardan vazgeçiyorsunuz, ya hayal ve hedef koymuyorsunuz. Karşı tarafın, partnerinizin hayali ve hedefi için çalışmaya başlıyor çoğu arkadaşım. Kendininkileri bırakıp onunkilerle ilgilenirsen ilişkide her zaman sorun yaşamaya başlarsın. Kendi işini bırakıp onun işine burnunu soktuğun andan itibaren sıkıntı başlıyor. Kendi hayatına sahip çıkman önemli ve bunu defalarca söyledim size. Şimdi bazı arkadaşlarımda da bakıyorum, evlenmek benim hedefim diyor. Çocuk yapmak benim hedefim. Boşananlar o zaman başarısız oluyor. Evlenemeyenler de başarısız oluyor bu hedefe göre. Böyle bir şey yok arkadaşlarım. Burada evlenemeyen ya da evlenip boşanan arkadaşlarımız varsa evlenmek bir başarı, evlenmemek de bir başarısızlık ya da boşanmak bir başarısızlık değildir arkadaşlarım. Hani evlenip de mutsuz olacağına evlenmeden kendi hayatında mutlu olman daha önemlidir. Bir çocuk yapmak, bir evlenmek bir hedef değildir. Neden değildir? Çünkü o zaman bunu yapamadığında da kendini kötü hissetmiş olursun. Hedef sadece seninle ilgili olan bir şeydir. Peki nedir bu? Evlenmek ya da çocuk yapmak bir yoldur. Ve dolayısıyla bir hedef olmadığı için de evlenmek için yanlış kişiyle bulunmazsın. Yanlış kişiyle bulunma olasılığını ortadan kaldırır. Gerçekten seni seven birini bulma olasılığını daha çok arttırırsın. Çünkü bununla yola çıkılır mı? Yola çıkılmaz mı dersin. Ama bunu bir hedef olarak görürsen karşındaki kişi evlenmek üst amacın olduğu için, çocuk yapmak üst amacın olduğu için pek de önemsemezsin kimle yola çıktığını. Ama o zaman da evliliğin içinde mutsuz olursun güzel arkadaşım. Bu yüzden evlilik ya da çocuk bir yoldur. Yola çıkılır mı çıkılmaz mı bu kişiyle demen daha önemlidir. Bir hedef değildir. Buradan evlenmeyen ya da boşanmış arkadaşlarımıza da bir mesaj olsun. Hani bu çok duyuyorum. Hani çok kafaya takıyorsunuz. Evlenemedim daha. Yani evlenirsin. Yani amaç bu değil. Sen önce bir kendi hayatında mutlu ol. Kendi bir yolunu bul. Yoluna çıkan biri de olur mutlaka arkadaşım. İlişkide neden sevilemediğimizle ilgili bazı maddelerden bahsedeceğim. Ve en önemli şey kendimizi sevmekten bahsedeceğim. Ana kural bu. 6. kuralı bahsediyorum kaçma ve kovalama serimizde. Bir kere şu anda içinde bulunduğun durumdan dolayı karşındakini suçlarsan kurbansın arkadaşım. Kurban olursun. Onu suçlamıyorsun. Ona acıyorsun hatta. Ve ona empati, fazla empati de gösteriyor olabilirsin. Hocam yani üzülüyorum, ona da üzülüyorum diye olabilirsin. O zaman da kurban olursun. Ona destek olmak istedin, kurtarmak istedin ama kurtaramadın. Kurban olmaya devam edersen ve hala onu düşünmeye, onunla ilgilenmeye, onu kafanda kurgulamaya devam edersen arkadaşım, kendine ait hayatı ıskalamaya devam edersin. Kendi hayatınla ilgilenmeye devam etmedikçe doğru dürüst bir ilişkiyi bulma şansın ve seni gerçekten sevecek birini bulma olasılığın her geçen gün azalır. Bu yüzden kaçma ve kovalama serimizin ilk videolarında kendinizi ayrıştırmaktan bahsetmiştim. Öyle ki toksik birisiyle, avcı birisiyle birlikteysen önce kendini bir ayrıştır, kendini bir gör ve onu bir gör varlığını.
Bazı arkadaşlar öyle bir ilişkinin içinde oluyor ki hani sonrasında bittikten sonra şunu yaşıyorsunuz. Hani ben bunu nasıl sevmişim? Sevdiğin o kişi değildi ki. Onu düşünme şeklinde, onu tasvir etme şeklinde, kafandaki onu temsil ettiğin halini sevdin. O kişiyi sevmedin aslında arkadaşım. Bu yüzden karşındakini net bir şekilde görmek için önce kendi hayallerinizi ve hedeflerinizi oturtmanız gerekiyor. O yüzden de doğru insanı sevmelisin. O doğru insan da öncelikle sensin. Sonrasında da doğru sevebilmek lazım partnerini. Kendini sevmeyi bazı arkadaşlarımız yanlış algılıyorlar. Bencillikle karıştırıyorlar. Ya ben kendimi seviyorum, o zaman sana istediğim gibi sövme hakkına sahibim. Ya ben kendimi seviyorum, sen bana bunu yapamazsın. Sen beni öfkelendiremezsin. Bunu yapıyorum çünkü sen beni öfkelendirdin. Yani bu da haksızlık. Hani karşı tarafa saygısızlık yapma hakkını da elde etmek anlamına gelmiyor kendini sevmek arkadaşım. Kendini sevmek bencillik hiç değil. Birine sahip çıkmakla çok ilgili ama bencillik değil. Ne demek istiyorum? İstediklerini yaptırmak için onu mecbur etmek değildir. Onu kontrol etmek değildir. İstediğin olmadığı zaman ona pasif agresif olmak demek de değildir kendini sevmek. Tam aksine ihtiyacını ifade etmek ya da duygularını ifade etmek. Kendini sevdiğin için o duygularını içinde biriktirmezsin. Ama agresif olursan ya da partnerini suçlamaya başlarsan bu kendini sevmenin bir göstergesi değildir. Ben haklıyım, sen haksızsın. Haklı haksız oyununa girersen, güç oyununa girersen tabii ki kendime sahip çıkacağım. Bana böyle davranamazsın. İşte öfkeyle karşı tarafının, partnerinin üzerine saldırgan olursan bu gene kendini sevmek değildir. Onu kontrol etmeye çalıştıkça, onu bir şeylere mecbur etmeye çalıştıkça bu kendini sevmek anlamına gelmiyor. Bu daha çok bencillik anlamına geliyor. İstediğim gibi olmadığı zaman sana bağırıp çağırabilirim. Çünkü ben benlik saygıma saygı tutuyorum. Tabii ki benim istediğim gibi olacaksın. Yani böyle dediğimizde işte kendimizi sevmiyoruz arkadaşlarım. Daha çok bencil tarafa kayıyor olabiliriz. Birinin bizi sevmesi için öncelikle kendimizi sevmeliyiz ve güzel de sevmeyi bilmeliyiz karşı tarafı ve bizi sevenin de gerçek seviyor mu, sahte mi seviyor bunu ayırabilmemiz lazımdır. Şimdi kendini sevmeyi bencillikten ayırmamız gerekiyor. Ne demek kendini sevmek? Bir kere şu var, ben kendimi seviyorum. Tabii ki sen beni hayatımda mutlu etmek durumundasın. Ben layığım, iyi olana layığım. O zaman beni mutlu edeceksin demek değildir. Ben hayatımın mutluluğundan sorumluyum demektir. Hayatımı ve kendimi yaşamaktan sorumluyum. Benim hayatımdan sen sorumlusun demek değildir. Öncelikle kendi hayatımda ben sorumluyum demektir kendini sevmek. Duygusal, ruhsal, fizyolojik, ekonomik, maddi, manevi tüm her şeyimden öncelikle ben sorumluyum demektir kendini sevmek. İyi durumda olmaktan, bu yönlerden iyi durumda olmaktan ben sorumluyum demektir. İhtiyaçlarımı karşılamaktan, onları tespit etmekten öncelikle ben sorumluyum demektir. Hayat mutluluğumdan ve hayatın keyfini çıkarmaktan öncelikle ben sorumluyum. Bu yüzden hani sen beni evet tabii ki sevdiğin için mutlu edebilirsin. Ancak şu var, beni mutlu etmeyle ilgili bir misyonun yok. Bakın şu çok önemlidir. Seni sevdiğim için senin için bir şeyler yapıyorum. Bambaşka bir şeydir.
Senin tarafından sevilmek için bunları yapıyorum bambaşka bir şeydir. Bilinçaltında bugüne kadar ben hani şu yazılımın olduğunu görüyorum görüştüğüm kişilerle. Sevilmek için daha çok yapıyorsunuz arkadaşlarım bir şeyleri bakın. Yapmayın bunu. Hani sevilmek için değil, sevdiğin için yaptığında bu güzel olur gerçekten. Çünkü koşulsuz yaparsın. Gelir gelmez karşılığı bununla çok ilgilenmezsin. Özveriyle yaparsın. Bu yüzden partnerine özveriyle yapmak çok önemlidir. Hani fedakarlık aşırı bir şekilde yapıp alamadığında aslında o kişiye karşı daha baskıcı, daha böyle dominant, daha cezalandırıcı olduğunda da sevilmiyor olabilirsin işte. O yüzden bu döngüden kurtulman gerekiyor diyorum. Özveriyle yaptığında, hesapsız ve çıkarsız olduğunda aslında hani karşı tarafı da alamadığında, karşılığını beklemediğinde yolun sonunda ilişkiniz olmasa bile onun sevgisi her zaman sende baki olur. Bunu unutma arkadaşım. Ancak senin önce kendini anlaman lazım. Neden hani bu ilişkinin içine girdim? İkinci nokta arkadaşlarım, yargılamak. Partnerini aşırı şekilde yargılıyorsan, aşırı şekilde eleştiriyorsan, aşırı yargılamanın ve eleştirinin olduğu yerde de sevgiye yer kalmaz. Daha çok bu yargılamayı ve eleştirmeyi erkekler daha fazla yapıyor. Kıyaslamayı gene daha fazla yapanlar oluyor. Kadınlarda da görüyorum ben bunu. Ancak yargılarınızın lütfen dikkat edin mesela. Ne kadar çok yargılıyorsun. Sen şöylesin nokta nokta. Sen böylesin nokta nokta. Her şeyi incelikle ifade etmenin bir yolu vardır. Hani ihtiyacını alamıyorsan karşı tarafta, ya ben bunu böyle hissediyorum ve hani burada hani kırılıyorum demen çok önemlidir. Hani ne hissettirdi sana, bunu ifade etmen önemlidir. Yargılamadan önce her şeyi daha iyi, kolay ifade etmenin bir yolu var. Bana göre arkadaşlarım, saygı yoksa o ilişki olmamış demektir. Birbirini kırıyorsa partnerler o ilişki olmadı demektir. Çünkü kırılan bir şey daha sonra çok zor yapılıyor. O yüzden saygıyı korumak bence sevgiyi korumaktan da önemli bir şey. Hani saygı çünkü sürdürebilir bir şeyi sağlıyor. Sevgi de öyle ama saygı koruyucu bir şey. Sevgiyi de koruyor çünkü. Kendim neden sevilmediğimizden ziyade aslında kendimizi sevemeyecek hale nasıl getiriyoruz? Bunu anlamamız çok önemli. Üçüncü noktada ne biliyor musunuz? Bilinçaltı travmalarımız ve inançlarımız bizim gerçekten o ilişkide değer kaybetmemize neden oluyor. Nasıl oluyor? Eğer sende beni terk edecek inancı varsa, daha önce geçmişte terk edilmiş travmalarım varsa, yalnızlık korkun varsa, güvensizlikle ilgili kafanda bir hikaye varsa, kendini o ilişkinin içerisinde güvensiz hissediyorsan, partnerinin üstüne aşırı yapışmaya, ona çok müdahale etmeye, onu aşırı kontrol etmeye başlarsın. Bu da karşı tarafı bezdirmeye başlayabilir. Onu kaybetme korkun, işte yalnızlık korkun belli geçmişte travmadan dolayı gerçekleşmiş olabilir. Ve bu yüzden de karşı tarafta partnerinden aşırı bir beklenti içerisinde de olmuş olabilirsin. Yani aşırı ilgi bekliyor da olabilirsin güzel arkadaşım. Bu da aslında karşı tarafın bizden hani yılmasının bir sebebi olabilir. İlgi beklemek hakkın İlgi alamamak evet haksız bir durum, ancak aşırı ilgi beklemek de sıkıntılı bir durumdur. Ve bunun arka planında o ilişkide güvensiz hissediyor olabilirsin. Güvensiz hissetmen yatıyor olabilir. Aşırı derecede kıskançlık ve kontrol etme hem onun sevgisine, ilgisine muhtaç hale getirir seni, hem de karşı tarafında artık kaçmasına, uzaklaşmasına neden olabilir. Bilinçaltı travmalar inançlarımızın ve değerlerimizin oluşmasına neden oluyor dedik ya. Bunlardan bir tanesi de şudur mesela. Ben sevilmeyi hak etmiyorum, layık değilim sevilmeye. Şimdi bu da çok sıkıntılıdır. Sevilmeyi hak etmezsen ve buna inancın varsa özünde, öz çekirdek inancında, o zaman ne olur arkadaşım? Kendi ihtiyaçlarını bloke edersin. İhtiyaçlarını görmezden gelirsin. Sevilmek için bir şey yaparsın. Sevdiğin için bir şey yapmazsın. Bu yüzden güvende hissetmek, önce kendini sevmek çok önemlidir. Çünkü kendini sevdiğinde partnerini tam ve sağlıklı bir şekilde sevebilirsin ve sevdiğin için bir şey yaparsın. Arasındaki fark çok büyüktür bakın. Dolayısıyla bunu anlamak önemlidir. Yani durdurup durdurup bunu dinleyip farkındalığınızı kuvvetlendirebilirsiniz arkadaşlarım. O yüzden ben sevilmek için bir şeyler yapıyorsam bu sıkıntı. Ben sevilmeye layık değilim inancı varsa sevilmek için bir şey yaparım. Çünkü devamlı yetersiz gelecek ondaki yapacağı şeyler. Onun üstüne düşebilirim, aşırı ilgi bekleyebilirim, fedakarlıklar devamlı yapabilirim. Ve o fedakarlıkların sonunda onu da alamayabilirim. Hani gerçek sevgi benim ben olduğum için değil, benim yaptıklarım için karşı taraf gelmiş olur. O zaman da neden sevilmiyorum? Çünkü çok şey yapıyorsun işte. Bakın dikkat ederseniz size madde maddelerden ziyade her bir şeyin arka planındaki senaryoyu ve hikayeyi anlatarak anlatıyorum. İçinden cımbızla seçtiğinizde çok sağlam doneler ve maddeler var. Ama arka planı çok daha derin farkındalıklar da var. Arka planını anlamanız daha da önemli. Bu yüzden böyle anlatıyorum. Ben bunu görüşmelerde de bu şekilde anlatıyorum ki karşı taraf önceki kendi senaryosunu daha iyi anlayabilsin. Layık değilim inancı olduğu zaman ne oluyor? Kendi ihtiyaçlarını görmezden geliyorsun. Adam sana sevgiyi ya da kadın sana o sevgiyi vermiyor ki. Bir kere sevilmediğini hissetmiyorsun ama sevilebilmek ve sevgi alma umudu ile taviz vermeye devam ediyorsun. Çünkü sevgi almak için sevgi dilenciliği yapmaya başlıyorsun. Bir gram sevgisine muhtaç hale getiriyorsun kendini. Ama ihtiyacını zaten karşılamıyor. Ama sen sevilebilecek bir insansın. Ben buna layık değilim demeye başlıyorsun kendini sevdiğin zaman. Sevilmeye layığım inancını büyüttüğün zaman. Bu inancın güçlü olmadığını nasıl anlayabilirsin arkadaşım? Ben sevilmeye, sevmeye layığım dediğinde, ben sevilecek bir insanım dediğinde, içinde böyle gözünü kapat ve bunu söylediğinde içinde böyle %100 bir enerji, %100 bir güç olur. Bir enerji olur. Ama içinden böyle itiraz eden buna sesler, böyle çat pat hadi oradan, aman sen kimsin gibi böyle sesler geliyorsa işte o zaman orada update etmek gerekir güzel arkadaşım. O da duruma göre değişir. Olumlamalar önemlidir ama olumlama tek başına yeterli değildir. Olumlamalar daha çok cila gibidir. Bununla ilgili olumlamaları daha önce zaten değersizlikle ilgili videolarımı izleyebilirsiniz. Bununla ilgili meditasyonlarımı yapabilirsiniz ama oradaki durumların tespit etmek lazım. O da kişiye göre değişir, size göre değişir. Ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Ben sevilmeye layığım. Sevdiğim kişi için özveride bulunabilirim.
Sevdiğim için özveride bulunduğum gibi sevilmek için, yaranmak için bir şey yapmak zorunda değilim kimseye. İnancımız bu olmalı. Sevilmek için, yaranmak için bir şeyleri ne zaman yaparsın? İş ortamında ya da bir işi yapıyorsun ya, ticari bir ilişkide bu önemlidir mesela. Karşı tarafa kariyerini satmak, imajını satmak ya da mülakatta kendini sevdirmen önemlidir mesela. Ama aşkta ve ilişkide kendini sevdirmeye çalıştığında sıkıntı olur. Sonra işte içinde duygusal bir borç oluyor. Bak, ilişkide verici değilsen, aşırı vericiliği kastetmiyorum. Verici değilsen de insanlar senden uzaklaşmaya, sevmemeye başlar. Mesela daha çok cimri, daha çok paylaşıma açık değilsen ya da karşı taraftan hep almaya çok istekliysen ya da karşı taraftan da almıyorsan, devamlı aşırı vericiysen, karşı tarafın aynı zamanda kurtarıcısı yaptıysan ya da karşı tarafın kendini kurbanı yaptıysan, o aşırı derecede ondan almak istiyorsan ve alamadığında onu çok sıkıştırıyorsan, bunu düşünmeniz de çok önemlidir. Almak için vermeyin ilişkide. Sevilmek için de bir şeyleri vermeyin. Sevdiğin için özveride bulun ve sevildiğin için de almayı da kabul et. Kendini seven insan böyle davranır. Şimdi neden sevilmediğimizin dördüncü noktası da şu: ilişkilerde mesela dedim ya, saygı olmadığı zaman o ilişkinin ilişki olduğunu düşünmüyorum ben. Hani bazen görüyorum ki öyle küfürler ediliyor ki, öyle kadar çok birbirlerini aşağılıyor ki bazen çiftler. İncitmek ve kaba olmak gerçekten karşı tarafa hani kırmaya ve o sevginin çatlamasına neden oluyor. O yüzden ne kadar incesin, naziksin ya da kaba mısın? Bunu bir düşün. Partnerin ne kadar öyle? Güvende hisseden insan öyle partnerine aşağılayıcı, incitici şeyler söylemez. O yüzden hani her yolun sonunda hani bunu söylemek ya da buna hızlı bir şekilde öfkeyle karşılık vermek bu sevgiyi düşüren şeylerdendir. Aşk için söylemiyorum. Hani bazen çok zorba da olsa, kaba şeyler de söylesen, aşıksan yine deli gibi görmezden gelirsin. Ama aşk bitince o yaptıkları sonradan aklına gelir arkadaşım. Ondan sonra bu acısı daha fazla koymaya başlar. Aşktayken çünkü bunları görmezsin. Sevilmememizin ardındaki 5. noktada fark etmeden manipülasyon yapmaktır bakın. Partnerin hele ki manipülasyonunu görüyorsa, yani sen ondan bir şeyler almak için onun kontrolünde, onu daha kullanmaya yönelik manipülasyon yapıyorsan bu da karşı tarafta sevgiyi azaltır. Daha çok erkekler de gaslighting yapar mesela. Seni suçlu hissettirirse ya da sen onu suçlu hissettiriyorsan. Bunların her birisi böyle azar azar sevgiyi yavaş yavaş yonta yonta azaltır arkadaşım. O yüzden hani gaslighting yapıyor musunuz? Yani herkes de bazen böyle şeyler olabilir ya da manipülasyon yapıyor musunuz? Erkek arkadaşlar için söylüyorum gaslighting'i. Kadın arkadaşlarımız için de manipülasyonu diyorum. İyi niyetli manipülasyon yapıyorsan problem yok. Yani hepimiz manipülasyon yapıyoruz ama ne kadarı bunun iyi niyetli, ne kadarı kötü niyetli, buna bakman önemli. Yalan söylemek, kandırmak. Çünkü arkadaşlarım ilişkinin içinde yalan inanın anlaşılıyor bakın. Bir yerde bir şekilde çıkıyor.
Karşı tarafta kandırmaya yönelik, yalana yönelik, aldatmak gene, aldatıcı olmak, aldatıcı davranışlar. Sadece ilişki anlamında aldatmayı kastetmiyorum. Neden sevilmediğinin nedenlerinden birisi de budur. Aldatmak, yalan söylemek, dürüst olmamak. Gene bunların içerisindedir. Ama en önemli şey bilinçaltı travmalarınız. Buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Bu arada like'larınız için teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar zaten izlediyseniz sabırla gerçekten benim sadık kitlemsiniz. Sizlerin güzel yorumlarını da okuyorum. Her birisi için de çok teşekkür ediyorum. Yeni yılda da hepinize güzel bir yıl diliyorum. Umarım hepiniz böyle güzel, ilişkisinde mutlu, ekonomik yönden de, finansal yönden de, maddi manevi güzel bir bolluk ve bereket olur. Ama bunun için de hani kendimizi de kandırmamamız lazım. Nazan kendimizi kandırmamız lazım. Hani şöyle bir şey var ya, hani sen iyi ol, her şey iyi olur. Hayır. Çok fazla iyi olursan seni kandırırlar güzel arkadaşım. Hani nasıl kandırırlar? İyi ol, kötü olma. Ama kötü olan birisi kadar da akıllı olman lazım arkadaşım. Kişisel gelişimde bugüne kadar hep bu anlatıldı. Hani iyi olduğunda, güzel olduğunda her şey güzel olur. Hayır, alakası yok. Akıllı olduğunda güzel olur arkadaşım. Benim mottom bu. Bu anlamda gerçekleri size ben hep söylemek istiyorum. Kimseyi kazanma, şey yapma derdim yok benim. O yüzden ben size gerçekleri söyleme hep kanaatindeyim. O yüzden mutlu, güzel, aklınızla, emeğinizle, yüreğinizle güzel, yepyeni bir yıl başlatmanızı dilerim bu arada. 6. noktaya geleceğiz arkadaşlar. 6. noktada ihtiyaçlarınızı öncelikle sizin tespit etmeniz. İhtiyaçlar çok önemlidir. İhtiyaçlarını ne kadar karşılıyorsun, kendi ihtiyaçlarını? Aşırı şekilde partnerinin ihtiyaçlarını mı karşılıyorsun? Shakespeare'in çok güzel bir sözü var bu konuyla ilgili. Her şeyden önemlisi gerçekten kendine karşı dürüst olmandır. Eğer bu doğrulukla olduğunda önce kendine, sonra da kimseye hiçbir yanlışın olmaz. Gerçekten de öyle. Sevgiyi ve saygıyı korumanın bence en güzel yolu kendine dürüst olman, ihtiyaçlarına dürüst olman, isteklerine dürüst olman ve bunları dürüstlükle ifade etmen. Bunu gerçekten doğru ifade ettiğinde bir problem olmaz arkadaşlarım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Mutlu, güzel bir sene dilerim.
Midnight. You whip up my appetite.